Merhaba arkadaşlar. Şimdi biyoloji öğretmenlerimizle alan eğitiminde Alfa Uzem'de 8 numaralı denemeyi çözeceğiz. Çözelim bakalım. Ne diyor? Yukarıdaki iki ünite 2018 biyoloji öğretim programında hangi sınıf seviyesindedir? İnsan fizyolojisi ve komünite popülasyon ekolojisi. Bunlar 11. sınıf konuları ve üniteleridir. 2. 2018 biyoloji öğretim programında bir kazanım şöyle ifade edilmiştir. 9-1-1-1 canlıların ortak özelliklerini irdeler. Bu kodlama sisteminde hangisi bulunmaz diyor. Şimdi ilk önce şuradan yakalayabiliriz. Öğrenme alanı zaten 2018 programında yok. Şimdi bu sınıf seviyesi, sınıf no, şu ünite no, şu konu no, en sonuncusu da kazanım numarası. Ama öğrenme alanı zaten 2018 programında yok. Öğrenme alanları yok. Ünite temellidir. 3. 2018 Biyoloji Dersi Öğretim Programı yazılı metninde hangileri bulunur diyor. İhtiyaçlar yoktur. İhtiyaçlar programda yazmaz. Programdan önce vardır ama programa dahil edilmez. Yani ihtiyaç belirleme kurulları programın ihtiyaçlarını saptar ama programda yazmaz bunlar. Ara disiplinler hiçbir zaman olmadı biyolojide. Bu ilkokul, ortaokul için mesela şeyde, matematikte, Türkçe'de falan oldu. Şeyde oldu. 2005 programında oldu. Ama biyolojide olmadı bu. Lise düzeyinde olmadı zaten. Üniteler, ünite temellidir. Doğrudur. Doğru cevap da C'dir. 4. <coughs> Biyoloji öğretmeni Ayşe Hanım öğrencilere bir görev vermiştir. Buna göre öğrenciler ışık alan ve almayan iki farklı odada 2 hafta boyunca çiçek yetiştireceklerdir. Çimlenme ve büyüme süreçleri nicel veriler olarak toplayacaklardır. Bu çalışmada hangileri yer almaktadır diyor. Şimdi burada ışık alan ve almayan yer bağımsız değişken.
Çimlenme ve büyüme süreçleri nicel verilerle toplanıyor. Bu bağımlı değişken. Ama peki önceden böyle yaparsam ne kadar boyu uzar, kaç santim olur, %10 mu, %20 mi? Sayısal bir tahmin yani kestirim yapıldı mı? Hayır. Dolayısıyla 1 ve 2'dir. Yapılabilirdi ama burada yapılmamış. 4'e B dedik. 5. Biyoloji öğretmeni Cansel Hanım'ın anlamlı öğrenmeye dayalı hazırladığı ders planında hangi tür deneylere yer vermesi uygun olur diyor. Şimdi <laughs> çok güzel bir soru olmuş bu. Şimdi anlamlı öğrenmeye dayanıyorsa anlamlı öğrenme dediğimiz şey sunuş stratejisidir. Sunuş stratejisi yapıyorsan da bütün parça bütün yani tümden gelime dayanacaksın. Tümden gelime dayanınca da soruyla başlayamazsın. Arkadaşlar ne olabilir falan diyemezsin. Buluş olmaz. Buluş gitti. 7'ye illaki buluşa dayanacak. Olmaz. Bunlar gitti. Bunlar araştırma sorgulamadır ve soruyla başlar. Hazır bilgi aktarımıyla başlamaz. Doğru cevap A'dır. Peki neden? Bir de bu taraftan bakalım. Sunuşta yani anlamlı öğrenmede hazır bilgi aktarımı olarak bakın evrim teorisi şudur, hücre teorisi şudur diye anlatılır. Fotosentez hızına etki eden faktörler şunlar şunlardır baştan denir. Sonra da bunları deneyle ispat edelim. Söylediklerimizin ispatını yapalım denir. Buna da ispat veya diğer adıyla doğrulayıcı yaklaşım, diğer adıyla da tümden gelim yaklaşımı adı verilir. Güzel olmuş bu soru. 6. Aşağıdakilerden hangisi 2018 yılında yayınlanan biyoloji dersi öğretim programında temel aldığı yaklaşımlardan birisi değildir? Sarmaldır program yapısı. Bu doğru. İlgili diğer derslerin öğretim programlarıyla paralellik çok önemlidir. Bu programda da bahsediliyor. Mesela zaman zaman işte damarlardaki kan akışı falan fizikle bağlantısı vardır. İşte fotosentez, Krebs döngüsü, bunlar kimyayla bağlantısı vardır. Tam öğrenme yaklaşımı temel alma kesinlikle biyoloji yani 2005 sonrası programlar tam öğrenmeyi desteklemez. Tavsiye de edilmez. Bireysel farklılıklara dikkat alma programda yazıyor. Araştırma sorgulamayı önemseyin, buluşu önemseyin diye programda yazıyor. 7.
2018 programında 2018 yılında yayınlanan biyoloji dersi öğretim programında yer alan sebep-sonuç ilişkileri kurma, bilimsel sorgulamanın özelliğini kavrama becerileri aşağıdaki yöntemlerin hangisiyle öğretilmesi daha uygundur diyor. Bakın bu olur. Bu çok uygun değil. Bu olabilir. Yarım artı koyayım. Bu da yarım artı koyayım. Olabilir. Şuna da, ama bunların en iyisi kontrollü deneydir. Deney, yani mesela ben işbirlikli öğrenme yapıyorum diye deney yaptım anlamına gelmez ki. Deneysel süreçlerde neden sonuç ilişkileri, bilimsel sorgulama bunların en kapsamlı, bütün bilimsel süreç becerilerinin altyapısını inceletebildiğimiz, öğretebildiğimiz süreçlerdir. Doğru cevap da A'dır. 8. Aşağıdakilerin hangisi yapılandırılmış araştırma sorgulamada öğrencilerin üstlendiği görevlerden birisidir diyor. Yapılandırılmış araştırma sorgulamada öğrenciler ölçme yapar, deney tasarlamaz. Deney tasarlama rehberde ve açık uçta vardı. Bağımsız değişkeni belirleme deney tasarlamayla aynı şeydir. Bu öğretmen tarafından belirlenir. Hipotez kurmaz. Bağımsız değişkeni belirlenir. Zaten bunlar hemen hemen ortak noktalar. Bunlardaki sorumluluk yapılandırılmış araştırma sorgulamada buradaki sorumluluk öğretmendedir. Öğretmen bunları hazır olarak verir. Öğrenciler de bunları uygular. Ama bu uygulama sırasında ölçme ve kaydetme sorumluluğu işi öğrenciye aittir. Bu 8'di. 9. 9. Bir saniye arkadaşlar. Dur. Buradaki cevaplarda sıkıntı var ama bakıyorum. Tamam, buldum, sıkıntı yokmuş. Yukarıdakiler hangileri biyoloji biliminde ilke, prensip türü bilgi olarak tanımlanır? Daha önce de buna benzer bir soru vardı. Reflekslerin oluşması için elektriksel impulsın kritik noktayı aşması gerektiği bir ilkedir. İlke türü bilgidir. Virüsler canlılık özelliği göstermediği için sınıflandırmaları sorunlu ve tartışmalıdır. Canlı sayılmazlar. Ama nereye koyacağız onu da bilemiyoruz. Bu bir ilke değil, bir problem durumudur.
Olgusal bilgilerden hareketle sınıflandırma problemidir ama bir ilke değildir. Varyasyonlar evrimi hızlandırır. Bu teoridir. Hala daha yani çalışmalar destekliyor ama teori düzeyinde bilgidir. Doğru cevap da A'dır. 10. Yukarıda bilimsel süreç becerileriyle ilgili hangileri doğrudur diyor. Bilimsel süreç becerileri ne diyor? Kurduğumuz hipotezler doğrulanabilir ya da yanlışlanabilir yapıda olmalıdır. Doğru. Bilimsel süreç becerileri canlılık taksonomisinde sınıflama becerisiyle doğrudan ilgilidir. Doğru. Hipotezler sayısal nicel ifadeler olmalıdır diyor. Hayır. Sayısal da olabilir. Genellikle sayısal olmaz. Olsa da bir mahsur yok. Genellikle artar, azalır, daha fazladır gibidir. Sayısal söylemesi şart değildir. Doğru cevap da 1 ve 2'dir. Ama sayısal da söylese yanlıştır denmez. Onu söyleyeyim. Söylenmesi de şart değildir. 10'a C dedik. 10'a C dedik. 11. Bir biyoloji öğretmeni üniversite düzeyindeki derslerinde bazı bitki bölümlerinin laboratuvarda öğrenciler tarafından mikroskop ile gözlenmesini ister. Daha sonra öğrenciler gözlemledikleri bu yapıları mikroskopta gördükleri betimsel karşılıklarını kağıtlara çizerler. Üçüncü aşamada gözlemliyoruz, kağıda çiziyoruz. Üçüncü aşamada öğretmen bu dokuların kitaplarında bulunan görsellerden hangilerine benzediğini bulmalarını, karşılaştırmalarını ve dokuları tanımlamalarını istemiştir. Harika. Burada dikkatli hangileri verilmemiştir diyor. Ne yoktur burada diyor. Burada dikkatli gözlem yapma var mı? Var. Mikroskopta dikkatli gözlem yapacaksın. Çizim bir modellemedir. Çizdiği şeyle kitaplardaki karşılaştırma bir karşılaştırma sürecidir. Şimdi deney dışında gözlem, mesela gözlem betimsel araştırmanın bir türüdür. Burada gözlem vardır. Bunun içinde betimsel araştırmadır. Ama burada deney yoktur. Neden? Deney olması için. Mesela buraya bir şekerli preparat damlatıp damlatmadan önce ve damlattıktan sonraki durumları gözleseydik bu deney olurdu. Ama burada olaylara müdahale etmediğimiz, olan durumu olduğu gibi gözlediğimiz için deney değildir. Gözlem ve betimsel araştırmadır.
12. Biyoloji derslerinde öğrencilerin bilgi ve becerileri ölçülürken çoktan seçmeli testlere doğru cevap verdikleri halde yanlış akıl yürütmeler yapabildikleri görülebilmektedir. Mesela tesadüfen doğru cevap bulmuş olabilir, atıp tutturmuş olabilir. Bu durumda öğrenci tam puan aldığı halde aslında yanlış akıl yürütme ile tesadüfen veya yanlış bilgilendirme ile doğru cevaba ulaşmış olabilir. Bir soru için, iki soru için olabilir bunlar. Böyle bir durum aşağıdaki hangisine neden olur diyor. Madde güçlük değerinin sıfıra yaklaşması. Hayır. Madde güçlük değeri sıfıra yaklaşmaz. Artar, soru daha kolay hale gelir. Yani madde güçlük düzeyi yükselir. Testin duyarlılığının azalması. Testin duyarlılığı soru sayısına bağlıdır. Tesadüfi hatalar soru sayısını değiştirmez. Soru sayısı aynıdır. Duyarlılık aynı kalır. Değişmez. Bu durum kavram yanılgılarının tespit edilememesi, öğrencide var olan düşüncelerin izlenememesi. Neden böyle yaptı, niye böyle yaptı, hatası neredeydi bunu göremeyiz. Amacına uygunluğun azalması. Amaca uygunluk kapsam geçerliliğiyle ilgilidir. O soru hali hazırda hala o kapsamla alakalıdır. Kapsam geçerliliği aynıdır. Etkilenmez bu durumda. Test tekrar test güveninin düşmesi hiç alakası yok. Bu testi ikinciye yapmıyoruz ki. Yapsak orada düştü falan diyebiliriz. Hiç alakası yoktur. Ama bu durum kavram yanılgılarının tespit edilememesi sonucunu doğurur. Doğru cevap da C'dir. 13. Kolay bir soru olmuş. Biyoloji öğretmeni aşağıdaki şekli vererek her bölüme bildikleri ve doğru olduğunu düşündükleri kavramları yazması istemiş. Hangi ölçüm aracıdır bu diyor. Kolay soru olmuş. Bu bir Venn şemasıdır. 14. 2018 Biyoloji Dersi Öğretim Programı ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. Ünite bölümlenmesiyle kazanımlar sunulmuştur. Ünitelerledir. Doğru. Her ünitede anahtar kavramlara yer verilmiştir. Doğru. Yıllar boyunca hem sarmal hem de bir kere de verilen kazanımlara yer verilmiştir. Doğru. Programda da yazıyor. Bilimsel süreç becerileri kazanımlarla ilişkilendirilmelidir. Doğru. Tüm kazanım ifadeleri programda sıra düzeninde işlenmelidir. Hayır. Programda özellikle söylüyor. Bir öğretmen o ünitedeki 1 ile 3, diğer öğretmen 2 ile 4'ü ilişkilendirerek farklı harmanlamalar yaparak ve farklı ders planları yaparak farklı kazanımları aynı ünite içinde olmak şartıyla ilişkilendirebilir diyor. Kazanımlar birinci işledim, ikinciye geçtim. Böyle olmak zorunda değil diye programda yazıyor.
15. Yukarıdaki bilgilerden hangileri günümüz biyoloji bilgilerine göre doğru argümanlardır? Tüm canlılar hücre ve hücrelerden oluşur. Doğru. Tüm canlılarda genetik materyal kromozomlar üzerinde taşınır. Bu sorulmuştu ÖSYM'de. Hayır. Bazı canlılarda sitoplazmada dağınık haldedir. Bu tür canlılarda kromozom yapısı gözlenmez. Tüm canlılar mayoz bölünme yapabilir. Hayır. Mayoz yapamayan bir sürü canlı var. Kolay soru olmuş. Doğru cevap da A'dır. Evet, 15. sorumuz bitti. Deneme 8 bitti. Devam etmiyoruz. Ayrı bir derste 9'u çözeriz arkadaşlar. Görüşmek üzere.